Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün size Minecraft Skywars oynayacağız. Minecraft değil arkadaşlar, kusura bakmayın. Happy Wheels oynayacağız, düzeltiyorum. Kapatalım. Hemen Happy Wheels'ımızı açalım. Şurada internetten yazacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Hemen şöyle başlayalım. Böyle haritalardan, sizin yaptığınız haritalardan bakalım. Buna bakalım bir. Güzel olabilir. Böyle bakalım. Hadi. Yaptım. Sanırım. Ah be. Abi. Neyse tekrardan bir bakalım, yapalım. Hadi. Troll. Son trollmüş. Dur. Çıkalım. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle bir pogo bakalım. Pogo var mı? Şurada var bir tane pogo fit. Pogo fight. Yani. Şöyle gidelim. <laughs> Oo, Allah be. Saat bir tarafıma girdi. Hadi. TZ'ye geçelim. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Of. Kafama mızrak girmeydi keşke. Bunu geçtik diyelim hadi. Ki geçeriz yani rahat. Geçtik. Bunu da geçelim. Hadi. Oğlum ya. Popomun zaten şey sapladı. Ben bunu yapacağım abi. Solucan stili gidelim. Hemen şöyle. Put. Kodunun şeyine girdi. Neyse. Yapç. Yapç. Mızrağa geçeriz biz hadi. Abi ya. Başka bakacağım ya. Bu ne? Bakalım şöyle. Güzel olabilir. Güzel olabilir. Lan. Şu tamam. Ama bacağımın arasında kaldı ya.
Abi. Yok artık. Bu nasıl geçiş? Ya. Gıcık. Aha. Ah. Bence şunun üstüne çıkacaktık, sonra oradan atlayacaktık. Çünkü bu daha geçilmez. Ama geçiyor. Geçtim. Geçme lan. İpe mi takıldık lan? Oo. Oh, patladı lan. Bence ben o topla beraber patlayacaktım bence. Sonra uçacaktım. Ah, çok sıkıcı. Yapmayacağım. Zaten öldük. Şöyle bir bakalım. Pogo jump. Güzel olabilir. Uuu, paralar. Oha, kafam uçtu. Bir kere daha. Paralar. Yalvarırım. Hadi. 100 tane para var. Ve ben daha 13'ünü aldım. 16 oldu. Hepsini alamam. O %100. Zaten paramız da %100. Bu çok zor bir map lan. Kolay gözüküyor ama çok zor. Ama paraları toplamak çok zor, paraları toplamak. Ama gerçekte kolay. Kastı bilgisayar. Lan. Bu hep dönüyor lan. Heh, yaptım. Paraları al, paraları, paraları. Saç, saç, saç. Paraları saç. Hadi. Abi ben bunu yapmaya denersem video biter. Neyse. <coughs> Böyle bakalım. <coughs> Biraz hastayım. Özür dilerim arkadaşlar. Aa, gene. Gene bu. Ama ben bunu gene yapmayacağım. Önüme ne kadar çıkarsa çıksın. Tamam. Ne bu lan? Hiçbir şey görmeden ben bunu nasıl yapayım? Ha, anladım.
Lan. Biraz çok yavaş gitmemiz lazım. Hadi. Çok az yavaş. Ah be. Neyse, ben bunu oynamayacağım. Şeylere bakıyorum ben ya. Onlar uzun zamandan beri oynamıyorum. Böyle zıplıyorum. İki yandan tel var böyle, onun ortasına düşüyorum. Uzun zamandır oynamadım. İnşallah bu odur. Bakayım onu. Değil. Değil. Ama ben bunu da yaparım. Ya da yapamam. Direkt. Bakayım şöyle. Güzel. Ben onu arayacağım hep. Hep. Hadi. Ah be, düşemedim. Düşemedim. Hı, düştüm. Oha. Yuh. Map bu mu? Bu mudur map? Bir de dünyadan aşağı düştük. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi. İnşallah bu odur. Oo, gel dayayım sana. Run run run. Hadi başla. Bu adamı şimdi ben... Bacağım kırıldı, çok pis. Benim bir tarafım kırılmaması lazım. Adamı da altıma almam lazım. O yüzden yapamıyorum. Ben bunu yapacağım. Yapamazsam zaten bu son. Çünkü dakikamız azalmış. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim en iyisi burada. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şöyle tekrardan başlayalım buna. Heh. Son. Evet arkadaşlar, ben bitireyim burada bunu. Herkese bay bay arkadaşlar. Açıklamaya söyleyemediklerimi söylerim. Açıklamada yani açıkçası yazarım. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Herkese bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.